Deadpool uçakta seyahat ederken kendi kendine onca parayla kendini çok fazla şımarttığını düşünüyordu. Son zamanlardaki sıkıntısı ise uyuyamamasıydı. Onca parasına rağmen satın alamayacağı tek şey uykuydu. Bu arada başka seçeneği kalmayan Ultimatum organizasyonu Deadpool'dan kurtulmak için ailesine saldırmaya çalıştılar. Ancak organizasyon uykusunda öldürmeye çalışsa da bu girişimi maalesef başarısız olmuştu. Ardından Ultimatum organizasyonu Preston Rezidansı'nda Emily'nin evini sarmışlardı. Ama ne yazık ki askerler bir şeyin yanlış olduğunu fark ettiler. Bazı askerler yeşil bir alev çemberinin içinde sıkışıp kaldı. Bazıları ise arka bahçede büyücü Michael tarafından yaratılan bir iskelet ordusu tarafından engellendiler. Ardından Michael Franklin'e geri kalan askerleri kendisinin halledeceğini ve içeri girmesini söyledi. Tüm bunlara rağmen bazı Ultimatum askerleri eve girmeyi başarmış ve Emily ile yanındaki çocukları tehdit etti. Ancak Franklin bir askerin bedenine girmiş ve ardından onları tehdit eden diğer askerleri vurmuştu. Emily ve diğerleri güvenli eve ulaştıktan sonra Emily suç araştırma departmanından birine haber verdi ve güvenli bölgede olduğunu söyledi. Ancak aradığı kişi onların evine gitmekte olan Ultimatum askerlerini çoktan öldürmüştü bile. Ama ne yazık ki kendisi hayatta kalamadı. Olay yerine gelen Flag Smasher'a, diğer adıyla Carl, askerlerden biri hepsinin kaçtığını söyledi. Carl ise evi yakmalarını emretti. Ardından hazırlanın, köşeye sıkışmış bir hayvan gibi öfkesini bize kusacak dediğini görüyoruz. Tüm bunlar olurken Deadpool, Emily'yi arayarak herkesin sağ kurtulmayı başarıp başaramadığını sordu. Kısaca Emily ise S.H.I.E.L.D'ın bu olay hakkında çoktan haberi olduğunu ve karşılık vermek için strateji oluşturacağını söyledi. Ardından Wade üzgün bir şekilde telefonu kapattı. Bir şeyler yapması gerektiğini düşünen Deadpool, dünyanın en iyi bilgisayar kullanan ve neredeyse her şeyi hackleyebilen Uzun John'u kaçırıp ölüm süsü verdi ve söylediği her şeyi harfiyen yaparsa bir şey olmadan bunu atlatacağının garantisini verdi. Bagajı kapattıktan sonra Deadpool, "Ona yalan söylediğim için kendimi kötü hissettim aslında. Bundan nasıl kurtulacağımızı ben de bilmiyorum," dedi. Deadpool, "Düşmanlarım onlara yarınlar yokmuşçasına saldırmamı bekliyordu ama şu anki stratejimin ve sessizliğimin onları hayal kırıklığına uğrattığından eminim. En iyisi önümüzdeki birkaç gün yavaş ve bilinçli hareket edeceğim. Ani hareket yok. En iyisi üniformalılardan da uzak durmam," dedi ve belediye başkanı kılığında bu projeye eskortluk edeceğini açıkladı. Ardından ultimatumun üstüne sızdı ve bir kamyon dolusu silah çaldı. Tüm bu hazırlıklardan sonra sıra ise mükemmel savaş alanını seçmeye gelmişti. Bunun için ise Kansas'ta yaşlı bir adamdan eski bir çiftlik satın aldı. Bundan sonra ise geriye tek kalan Ultimatum organizasyonuna nerede olduğunu açıklamaktı.
Bunu ise kendi tarzıyla bazı Ultimatum üyelerini öldürerek ve üstlerine koordinatları oyarak yaptı. Flag Smasher koordinatları gördükten sonra hemen Deadpool için saldırı emrini verdi. Ardından Uzun John'a zamanı geldi diyerek John'un ona ise bununla hepsini kontrol edebilirsin dediğini ve yanında bir cihaz verdiğini görüyoruz. Görünüşe göre Deadpool elindeki cihaz ile Amerika Birleşik Devletleri'nin hava kuvvetlerinden bazı silahlı insansız hava araçlarını kaçırdı. Deadpool, Ultimatum hava üssünü yok edip içindeki herkesi öldürdüğümde aşırıya kaçtığımı kabul ediyorum. Bu şekilde olması gerekmiyordu. Neyse bir şey olmaz ya. Zaten hepiniz büyük çocuklarsınız. Maskelerinizi takıp dünyayı tehdit ederken başınıza gelecekleri de kabul etmeliydiniz. Sonrasında ise onlarla anlaşma yaptım. Amacım daha fazla şiddet olmadan durumu sonlandırmaya çalışmaktı. Ama aslında bu benim için ölümcül bir hataydı. Ardından Carl, buraya geçmişi hafifletmek ya da özür dilemek için gelmedik. Buraya seni öldürmeye geldik. Yani en azından kafanı kaldırıp oyununa bakabilirsin dedi. Deadpool ise cool bir şekilde ben oyun oynamam diyerek cihazı aktif hale getirdi ve insansız hava araçları onlara doğru gelmeye başladı. İnsansız hava araçları tankları bir bir bombalamaya başladı. Ardından cihazın düğmesine basarak EMP'yi çalıştırdı. Tüm Ultimatum askerlerini füzeler ve elektromanyetik darbe ile yok etti. Ardından askerler Deadpool'un füzelerinin bittiğini ve ona saldırabileceklerini düşündüler. Ama aslında çok yanılmışlardı. Çünkü hala Deadpool'un üzerinde Ultimatum üssünden çaldığı silahlar duruyordu. Deadpool'un planı tam istediği gibi gidiyordu. Deadpool ilk sırada grubun Charlie Bronson'ları. Bunlar ise bir şansları olduğunu düşünen adamlar. Sonra kazalardan sersemlemiş bir şekilde kurtulanlar geliyor. Hayatta oldukları için şanslı hissederek etrafta dolaşıyorlar. Ben de çok düşünmedim, onları ateşe vermeye karar verdim dedi ve ardından geriye kalan askerlere dönerek baksana bana, arkadaşımın evini yaktığın zamanı hatırlıyor musun? Bence kesinlikle hatırlıyorsun dedi ve hepsini yakmaya devam etti. Ardından tüm bunlardan çıkarılacak ders hiçbir şeyin sonsuza dek sürmeyecek olması. Aynı alev makinemdeki yakıt gibi. Yakıt bittikten sonra ise ben de onları bıçaklamaya karar verdim. Ultimatum başıma öyle büyük bir ödül koydu ki emekliler topluluğu bile bana saldırmaya başladı. Şu tiplere baksana ya. Siyasi partinin kadın kolları başkanı gibi. Deadpool emekliler takımının da geleceğini tahmin ederek onları önceden hazırladığı tuzağa doğru çekti. İki direk arasına tel bağlamış ve emekliler ekibi tam geçerken teli germiş ve hepsinin kafasını uçurmuştu. Tüm bu kaosun ardından Deadpool savaş alanında hala hayatta olan Carl ile baş başa kaldılar. Carl, "Bekle lütfen, ben seni soytarı bir paralı asker sanmıştım. Ben seni öldürmek zorundaydım" dedi. Ama Deadpool, bu bir teselli değil ama akşamdan kalmalığım etkisini göstermeye başladı. Ama benim odaklanmam gerekiyor Diyerek Carl'ın kafasına sıktı ve kocaman bir delik açtı. Ardından geri kalan askerleri temizlemek için geri döndü ve onları inanılmaz bir şekilde eğlenerek yaratıcı şekillerde öldürmeye başladı. Kimisini şarkı söyleyerek alev makinesiyle yaktı. Kimisini ise çiftlik arabasının altında ezerek. Ardından sanki bu bir gösteri şovuymuş gibi "Evet beyler bayanlar, geldik finale. Kendime 3 el silah selamı veriyorum. Eğer Wade Wilson yaşayacaksa Deadpool ölmeli" dediğini görüyoruz. 6 gün sonra Wade çalıntı bir yatta arkadaşları ve ailesi için büyük bir parti düzenledi. Başlarına gelen ve onun yüzünden yaşamak zorunda kaldıkları şeyler için özür diledi. Ancak hiçbiri daha önce böyle hissetmemişti ve bu onu mutlu etti. Emily Wade'e gözlerini kapatmasını ve sevginin getirdiği sıcaklığı hissetmesini söyledi. Wade gözlerini kapattı ve "Gerçekten sevginin sıcaklığını hissedebiliyorum. Ah, o kadar güzel ki. Çok sıcak. Hatta, hatta fazla sıcak. Ne oluyor lan?" Wade gözlerini açıp göğe doğru baktığında gördüğü tek şey onlara yaklaşan koca bir ateş topuydu ve anasını satayım ya, bu istila muhabbetini Avenger'ın saçmalığı sanıyordum. Şimdi siz bana hiçbirinin başaramadığını mı söylüyorsunuz? Dedi. Ne yapayım bari? Kendimi bu sona teslim ediyorum artık. Artık aşkla güvendeyim. Aslında bu son ile yaşayabilirim. Eğer dışarı çıkıyorsam en azından herkesi de yanımda götürüyorum. Kahretsin ya, herkes gibi ben de öldüm. Üf, bu gerçekten çok aptalcaydı. Neyse ne, hepimiz uçurumun hiçliğine doğru kayıp gitmeden önce bu koşuda edindiğim bazı harika arkadaşlara dikkat çekmenin iyi bir fikir olabileceğini düşünüyorum. Yardımcı oyuncu kadromuza ışık tutmak için bazı harika özel sayılabilecek konuklar ve yazarlar çağırdım. Bu hikayeyi planladığımızda aslında benim için bir son olacağını düşünmemiştim. Neyse kanka ya, keyfini çıkarırsın artık. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.